Merhaba Oğlak Burcu ve özellikle de yükselen burcu Oğlak olanlar, Ekim 2024'ün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem de Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Ekim 2024'e. Hemen ayın başından itibaren 2 Ekim'de Terazi burcunun 10 derecesinde bir güneş tutulması ile Ekim ayına başlıyor olacağız. Sizin kariyer ve mesleki statünüzü ilgilendiren bir noktada yeni taze bir başlangıcınız var. Yeni bir kariyer rotası belirliyor olabilirsiniz. Ya da mevcut kariyerinizde yeni bir yön verme etkisi oluşturabiliyor. Statü, mevki, otorite figürleri, bunlarla olan ilişkilerde yeni gelişmeler verebilecek bir tutulma sizi bekliyor olacak. Bu dönem özellikle böyle sizden üst mevkideki insanlarla ilişkilerde bir hareketlenme olabilir. Anne, annenin hayatı ya da sağlığı ile ilgili konular böyle gündeminizde yeniliklerle hani böyle taçlanıyor olabilir. Belki bir tedavi süreci olabilir, belki bir emeklilik döngüsüne denk geliyor olabilir. Hani kısacası bu konularla ilgili bir hareketlenme oluşacaktır. Eğer evli ve rutin bir hayatınız var ise eşinizin ebeveynleriyle olan ilişkilerde de yine yenilikler verebilecek bir güneş tutulması sizi bekliyor. Bu tutulma biraz krizli bir noktada gerçekleşiyor aslında. Çünkü yöneticisi zararda, keto ayağında gerçekleşmiş olması aslında biraz daha çürüyen yanlarımızı gösteriyor. Yani bir şeyler artık çürümüş ama hala bedenimizde var oluyor gibi duruyor. O nedenle burada bu süreçte aslında biraz kriz ve kaosla fark edeceğiniz, farkındalıkların da artacağı bir tutulma. Yani sizi dibe çeken, sizi böyle hani bu hayatta büyütmeyen, ilerletmeyen, kariyer, iş ya da eşinizin ebeveynleri ya da böyle mesleki statünüzde hani o yol, otorite figürleri de olabilir. Hani burada bir farkındalık gelişiyor ve bu farkındalıkla yapacağınız yeni bir siz, yeni bir kariyer rotası, yeni böyle bir imaj, bir misyon doğuyor olarak duruyor. Ve 10 derece Vedik sistemde Hasta Nakşatrası, Batı sisteminde Porrima sabit yıldızına denk gelen bir derecede gerçekleşiyor. Burada kariyerinizi ve statünüzü şifalandırıyorsunuz. Hani bu şifa illa hani somut anlamda bir şifa olmayabilir. Yani kişi belki endişelerini giderici bir durum yapıyor olabilir, bir hamle yapıyor olabilir. Ya da böyle kendini dibe çeken bir hani zorluktan arınıyor ve böyle yeni bir taze başlangıçla hani kendini şifalandırıyor olabilir. Esasında diğer insanların görebileceği bir formdur burası en üst oktavda gerçekleştiği için. Yani diğer insanlar sizi hayatınızla ilgili bir yükten arınmış olarak algılıyor, fark ediyor, biliyor. Hani bu şekilde bir hamlenin insanların da fark edeceği bir boyutta yapıyor olabileceğinizi de söylüyor. O nedenle şifa enerjisi yoğun diyebilirim. Daha pratik, daha yaratıcı olabileceğiniz de bir dönem. Kariyerinizle ilgili çok böyle yeteneklerinizin daha hani böyle pratik, yaratıcı olabileceği bir formu da gösteriyor.
Batı sisteminde Porrima sabit yıldızında gerçekleştiği için aslında burada biraz hukuki konulardaki sorunlar ve hukuki konularla ilgili geleceğe dair bilgi ve bir takım belge vesaire gibi bilgilere ulaşmak adına da bir tetiklenme oluşturabilir. Geçmişte baktığımızda ise 6 Ekim 2021 tarihinde bu dereceye çok yakın tetiklenmeler olmuş. O dönem yaşanan olayların bir benzeri bu dönem yaşanıyor olabilir. Yani işin esası kariyer, statü, mevki, anne ve bu konuların böyle biraz daha gündeminizde olduğu, biraz işin içerisinde krizlerin olduğu bir tutulma sizinle olacak. Sonrasında biraz ilerliyoruz. 17 Ekim'e geldiğimizde Koç burcunun 24 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Bu biraz sizin yaşam alanlarınızı ilgilendiren bir noktada. Burada belki evde bir tadilat, bir düzen bitiyor olabilir ya da evle ilgili, mevcut ikamet ettiğiniz noktayla ilgili, mahalleniz, semtiniz, buradaki konularla ilgili. Böyle zihninizde hani hep böyle planladığınız bir şey var ise bu planınızı gerçekleştiriyor olabilirsiniz. Bir ev almak, ev elden çıkarmak, evde bir tadilat, düzen oluşturmakla ilgili niyetleri aktive edebiliyor. Ve 24 dereceye yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun etkilenirsiniz. Örneğin bir ev taşınma durumu olabilir. Ya da evde ciddi bir tadilat, düzen olabilir. Bu konularla ilgili bir etki sunuyor. Burası içsel huzurumuzu da ifade ettiği için içinizdeki böyle o huzuru tekrar bulabilmek adına yine böyle radikal kararlar alıyor olabilirsiniz. Bu kararlar daha çok evde ilk etapta en yakın çevrenizden insanlar, yaşam alanlarınızı paylaştığınız insanlarla başlıyor yine olabilir. 24 derece Vedik sistemde Ashwini Nakşatrası'na, Batı sisteminde Acamar sabit yıldızına denk gelen bir derece. Bu derece işin içerisinde rekabet ve enerji biraz yoğun olduğu bir atmosfer barındırıyor. Belki yaşam alanlarınızdan birileriyle, işte ebeveynlerinizle ya da kardeşlerinizle vesaire. Böyle rekabete çok fazla giriyor, çok fazla bir koşar adımlarla ilerliyor olabilirsiniz. Çok fazla önünüzü göremeden rekabetten kaynaklı böyle bir koşma etkisi verebilir. Örneğin bir mülk almakla ilgili bir enerji fazla kullanıyor olabilirsiniz. Ya da elden çıkarmakla ilgili bir aceleye getirme durumu olabilir. Miras konuları, gayrimenkul, arsa, arazi, tarla gibi durumlar için de geçerli bu. Yani çok yoğun bir enerji, bir rekabet durumu var. Hani ben önce alacağım, sen önce alacaksın ya da satacaksın gibi böyle durumlar içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Acamar sabit yıldızı da burada yetkili mevkilerden birileriyle devletle olan işleri aktive edebiliyor. Belki böyle bir devletten birine hani bir şey almak, elinden almak ya da elden çıkarmakla ilgili bir durum olabilir. Örneğin burası babayı da ifade ettiği için babanızın hayatıyla ilgili konularda, örneğin emeklilik döngüsündedir. Hani devletle olan işi halledilmiştir ve bitmiştir gibi bir hani durum olabilir. Yetkili mevkiden birileri belki işin daha kolaylıkla ilerlemesi konusunda bir destek veriyor olabilir. Bunu da yine tetikleyebiliyor. 20 Ekim 2021 tarihinde bu derece çok yakın bir tetiklenme olmuş. Hani o dönem yaşanan olayların bir benzeri bu dönem yaşanıyor olabilir.
Esasında Ekim 2024'teki hani bu etkiler daha çok Ekim 2021'deki gündemlerin böyle bir benzeri bir artçılığı hemen onun böyle çok yakın kontağındaki enerjileri oluşturuyor. O nedenle bir uzanın, bakın o dönem neler yaşadınız. O dönem yaşanan olayların bir benzeri bu dönem yaşanacaktır. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced değer hesaplamalarında Ya Aziz esması çıkmış. 94 defa her gün adınca söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.